Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte evde doğal keratin etkisi yaratan saç maskesi yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimi ben size sayayım. iki yumurta, iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı kadar da elma sirkesi olacak. Şimdi ben yumurtalarımı kırayım. Yumurtada yüzde, şöyle söyleyeyim, keratinde protein olduğu için doğal saç bakımı yapıldığında evde de yumurta kullanılır. Çünkü yumurtada protein çok var. Hatta keratinin yüzde yetmişi protein içerir. Şöyle güzelce bir çırpalım. Yıpranmış saçlara ya da boyadan hasar görmüş saçlara çok iyi gelir. Mesela tatilde, denizde biliyorsunuz saçlar çok yıpranır. Bu maskeyi yapabilirsiniz saçınıza. Haftada bir kez yeterli. Yarım saat ya da kırk beş dakika bekletmeniz yeterli olacaktır. Doğal parlaklık görünümü kazandırır hem. Güzel oluyor. Böyle, e, saçınızda keratin etkisi yaratıyor. Şimdi zeytinyağımı katıyorum. iki yemek kaşığı kadar var zaten bende. İyicene böyle birbirlerine karışana kadar karıştırıyoruz. Kız kardeşim bu maskeyi çok seviyor. Kullanıyor hatta kendi saçına. Bayağı etkisi oluyor. Parlaklık kazandırıyor. Şöyle en sonunda sirkemi katıyorum, elma sirkemi. Tatlı kaşığı kadar da. İyicene karıştırıyorum. Çok beğeneceğinizi düşünüyorum ben bu maskeyi. Faydası da bayağı var. Saça besliyor ayrıca. Şimdi saçımıza süreceğiz bunu. Sürme aşamasına geçiyoruz biz. Şimdi bu maskeyi kız kardeşimin saçına sürmeden önce saçın halini göstermek istiyorum. Çünkü etkisini bayağı beğeneceksiniz. Şöyle göstereyim hatta. Biz çöp poşetiyle, e, üstüne hani dökülmesin diye geçirdik ama siz de yapabilirsiniz böyle, hem üstüne dökülmesin. Şöyle saçını göstereyim. Kuru saçlar için özellikle çok iyi bu maske. Tavsiye ederim, nemlendiriyor. Şimdi ben maskeyi sürüyorum. Ben şimdi kız kardeşimin saçına sürdüm. Şöyle size de göstereyim. Yukarıdan böyle aşağı doğru masaj yaparak yedirebilirsiniz. Yani böyle dışarıda keratin biliyorsunuz çok pahalı. Bu kadar para vermek yerine böyle evde kendiniz doğal yapabilirsiniz. Kuru saçlara dediğim gibi çok faydalı. Kız kardeşimin saçı da oldukça kuru ve yıpranmış olduğu için aradaki farkı görüp siz de beğeneceksiniz.
Kız kardeşim banyodan çıktı. Şöyle göstereyim saçlarını size. Saçları çok parladı. Çok güzel oldu. Zaten kendisi hep bu maskeyi yapıyordu. Beğeniyordu. Size de göstermek istedim. Bakın böyle buralarını da göstereyim ben. Şöyle. Saç uçlarını da onarıyor bu arada. Düzenli yap-, yapıldığı sürece tabii ki de. Şöyle göstereyim. Her açıdan göstermek istiyorum. Bugünlük video bu kadar. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.